Hatırlıyorsunuzdur, üfledik, yedik harc, üfledik harcadık yedik videosunda eticini almıştım. Squid Game'deki yuvarlak yani şakacıktan Squid Game oynamış gibi olacak. Biliyorsun Squid Game üçe teklif gelmemiş, gelmişti de ben sizin için gitmemiştim. Çıkıyor arkadaşlar. Isırdı bir tane. Bayatsa bile yiyorum. Vallahi oluyor, çok az kaldı. Bu arada süremiz beş dakika. bir dakika geçti. Ya da iki dakika otuz saniye. Bitmek üzere. Squid Game oyununu başarılı geçtim. Neyse, Squid Game oyununu kazandım. Bay bay.